I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach.
Arkadaşlar herkese selamlar. Pazar günü ara verdik. Cumartesi kaportaya gitmişti biliyorsunuz. Şimdi bugün günlerden pazartesi Özer'e gidiyoruz. Özer benim arkadaşım tesisat ses sistemleriyle uğraşıyor. Arabanın ses sistemi tesisatı çekilecek bugün. Ondan sonra da araba elektrikçiye gidecek. Çünkü kalorifer çalışıyor mu bilmiyorum. Kaloriferine bakılacak. Tavan lamba tesisatları çekilmedi. Onlar çekilecek. Öyle işlerimiz var. Birazdan arabayla beraber oradayız.
Evet, Legend Tuning'e geldik. Neden diye sorun. Çünkü Daily Track Spec Car yapıyoruz. Daily Track Spec Car yaptığımız için tesisat yapacağız.
Evet.
Peki ben kendimi o filmde oynatmaz mıyım? Oynatırım bence.
Oynatacaksın, oynatacaksın, oynatacaksın.
<laughs>
Selamünaleyküm baba.
Ne yapmaya geldik?
Tesco.
Tesco.
Bir tane bas veya 4 tane kolon takılabilir buna. Uygun yollu, güzel. Seni mutlu edebilecek bir hoparlör var. İşte amfi hoparlördür.
Soundmax.
<laughs> Soundmax.
Dur oğlum başka şey gösterelim o zaman. Dur kamera arkası. Pioneer'lara geçelim o zaman.
Şöyle kalite bir şey takıyormuş gibi yap.
Yapıp Soundmax takalım ama, olur mu?
Ben varım.
Tamam hadi nerede?
Hadi geçelim arkaya gel. Dur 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 nerede?
Esas bölüme götür bizi. Baksana JBL var, bize Soundmax diyor.
Ya bir şey kalmadı.
Güzelmiş.
Hafta başı.
Ya bak kilitli yerden çıkıyor bak bak.
Gel gel. Böyle bir tane amfimiz var madem öyle, tamam mı?
Bu ne ya? Burak yazıyor üzerinde.
Ama işlevi büyük işte. Bunu arkaya bir yere koyarız bunu böyle bagaja.
Allah Allah. Var ya müthiş elektrik çarpar ha.
Bunu hayır. Böyle küçük saklaması da kolay. 4 kanal bu arada. Böyle ufak olduğuna bakma. Bence iyi. Sen bilirsin ama. Ne diyorsun?
Sen ne diyorsun bu fiyatı söyle.
Fiyatı biraz pahalı olabilir işte bunun.
İşte
İki tane paket yapacağım ben sana şimdi, dur.
bana bir full gariban, bir de full gariban <laughs> olarak.
Heh, aynen öyle işte.
Full gariban biraz para kazanmış.
Tamam.
Daha teybi de görmedik.
İyi de eğer böyle amfiye geçersek Pioneer'a dönecek o iş.
Oo ben çıkıyorum abi. Sen kendi aranı hallet. Çok istiyordun sistemi, ödersin o zaman. 1700'müş harbiden.
Hocam sen drift yap, boş ver, matematik yapma hocam. <laughs> Dur şimdi geliyor.
Ben bundan sonra Tesco yapacağım, turbo yaparım, öyle söyleyeyim.
Finalde biz Pioneer'a karar verdik şimdi abi. O zaman hadi başlayalım.
Hadi.
Hadi başlayalım.
Gerisini arabada devam edelim.
I'm cutting dice, look at these eyes. They're not here to please you.
There was a time you could have been mine before all that you put me through. I knew that you were trouble, but I like that you're bad. I'm living in this bubble and it makes you so mad. You can say hello, but I don't need you to like
Evet, teybi taktık.
Aynen, sonunda bitti. Tesisatta çektik yeniden. Sırada hoparlörler var şu anda. Onlara doğru devam ediyorum ben.
Evet, sonra Panzot'la birlikte hoparlörü takacağız.
Aynen.
Sonra devam.
Özer.
Hani lan bu delik vardı? <laughs>
Buraları açmadık yani, açmadık derken şey.
Tamam. Kapağımız burada mı?
Yok kapak.
Yok kapak. Güzel. Tamam, ben halledeceğim.
Kapağı ben en son alıp koyacağım.
Gerisi bende. Tamam. Onu da halledeceğim.
Spreyi de vereyim mi? Mesela bu kestiğini bizde sprey var.
Yok, gerek yok. Evet, çok güzel. Ben buna kapak da yapacağım şimdi.
Ha?
Bitireceğim. Güzel bir şey olacak şimdi.
Ama nasıl kapak? Hiçbir şey belli olmayacak değil mi simsiyah?
Pioneer yazacak burada. Siyah.
Yazmasın.
Güzel olacak güzel.
Bir şey yazmasın ya.
Tamam, yazmasın. Okey.
Düzü yok mu düzü?
Aslında düz. Yine bakabilirsin.
Sen abi kapak ben gelmeden takma.
Tamam, okey.
Onu beraber karar verelim.
Tamam.
Evet, neredeyiz? Yine Bauhaus'tayız. Ali.
Evet bebeğim.
Ali Custom Works.
Selam.
Selam.
Zımpara.
Roll cage'i siyah boyamak için boya aldık. İnce işçilik için fırça aldık.
Bir de Ali kendisinden aldı.
Ali bir de kendine tiner aldı.
Aynen öyle abi. Aynen, her şey
Selams.
Kardeşim, müsaade eder misin kardeşim? Camı indir. Camı kapat.
me. Don't need you to like me. Don't need you to like. You can watch me go, 'cause I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like me. You can say hello, but I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like. You can watch me go, 'cause I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like.
Evet arkadaşlar selam. Yine Care Solution'a doğru gidiyorum şu anda. Arabanın içindeki ilk arabayı Care Solution'a götürdüğümüz arabanın içindeki iki tane yarış koltuğunu temizlemeye gidiyorum. Umut abiyle birlikte onları yıkayacağız. Arabanın içinde 3 sene boyunca arka cam açık bir şekilde kedi ve cam kırıklarıyla beraber durdular. Toz, tüy, bir sürü şey var içinde üstünde. Çok kötü durumdalar. Onun temizliği için gidiyorum. Bir de dün video çekmeyi unuttum. Dün roll cage'i siyah boyadık.
Hatta bugün kurumuştur yüksek ihtimalle. Akşam gidip çekebilirsem çekeceğim. Dün yani çok acelem vardı. Gittim hemen onu hallettim. Sonra çıktım spora gittim. Vesaire vesaire. Bakalım Care Solution'da neler oluyor.
You can say hello, but I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like. You can watch me go.
Evet arkadaşlar, her yeri kedi tüyü olan koltuklara bantla ve havayla bayağı bir temizledik. Şimdi bundan sonra kimyasalı vurulacak ve yıkanacaklar koltuklar. Bu da sadece hava tutulmuş koltuk. Çok kötü. Özellikle benim gibi birisinin kediye alerjisi olan birisinin bu işi yapması gerçekten skandal. Ama böyle işlerde bizim çocukları göremezsiniz. Nerede pis iş var? Mecbur bizde.
Diyor. Dedim getirirsen ben nasıl döneceğim? Arabayı getirsem sana. İşte dönersin taksiyle maksiyle. Oldu anam.
He, Porsche vereceğim, takside döneceğim.
Bir de o var yani.
Hem de bir de sıfırlanmış haliyle.
Oldu anam.
Bir daha bir çekeyim ya.
Baba çok şey zevklisin
Bak buralar bu yüzden zengin diyorum.
Bana gelmiyor çok oradan bir şey. Oradan var.
Oğlum sıçratsa bana mesela bir arkasının şey, pırıltı falan.
Değil mi? Bir pırıltı kıvılcım bir şey olabilir yani. Bir tek kendisi maskeli. Kendisi de çekmiyor, oraya gidip maskesiz.
Evet, burada maskesiz iş yapılıyor arkadaşlar.
O videoda var ya, biz hepimiz topa gideceğiz.
<laughs>
Kanka arada mesafe koy. Kol boyu mesafe koy. Aynen, yapacak bir şey yok. Adam özgür bak, tertemiz.
Özgür çünkü orada kilitledik onu. Koltukları şu an komple hazırladık. Köpüklüler. Şimdi yıkanacak.
Evet.
Büyük an geldi mi?
Tabii ki bu kadar hayvanın üstüne tepinmiş olduğu bir koltuğu.
Abi gerçekten. Gerçekten. <laughs> Ya çekemedim galiba ya.
İşte
Ne oldu?
Arkada var ya, ölüyordu arkamda.
Harbi mi ya? Oğlum.
Tribe'a giriyordum ama bak.
Allah'tan tanıdığım motoru çok sıkıntı yok da.
Oh.
Normal çünkü ilk defa bir ben Hacer Usta'da böyle bir sorun yaşıyoruz.
Allah çektirmesin. Bırak bırak sen.
Teşekkürler Dönerci Ali Usta.
Her açıda uydurduğumuz için hesabı diye.
Çok komikti ya. İnşallah çekmiştir. Arda'nın da var ya videoda, öyle compilation yapacağım sizlere.
Benim de orada öyle söyleyeyim yani gerçekten. Böyle gelsin de benim de orada.
Why are you running? Why are you running?
Niye arkaya saklıyorsun? Yukarıda çekiyor değil mi?
O direkt köpürdü lan.
Bir saniye.
Ya bir bilir kişiye bırak.
Kanka ayakkabılar ıslanacak.
Ben
Ya bırak şu adamı ya.
Sparkle'sı bembeyaz oldu. Rengi açıldı.
Evet.
Yakın çekebilirsin onu.
Evet.
Arkasından da Pro ADV yazısına şimdi geliyoruz. Ve çıkan pis suyumuz burada. D. D ama yani.
Çok kötü ya.
Kanka hiç uğraşma. Yatır. Yalnız ilacı da amansızca basmışsınız.
Abi.
Öyle.
Çok basınca çok temizlemiyor birader.
Hakkını verdik.
Burada amaç sabun çıkmayana kadar makine şey yapmak, suyla durulamak. Ama bu kadar fazla ilaç basınca tabii sabun bitmiyor. Sabun bitmiyor. Böyle koyuyorsun abi. Şu an çünkü altı plastik olduğu kısımda kayacak. Kaydığı zaman da gene düşecek. Biz ya kafamızı kıracağız ya bir şey olacak yani.
Tamam abi, çekpas nerede?
Abi tam karşında olabilir. Bak çekmezden sonra göre
Net.
şimdi niyet ettik Allah rızası için halımızı temizlemeye.
Halı silme.
Evet arkadaşlar, şu anda töreyle koltukların suyunu çekiyoruz. Fakat bu koltuğu yıkadıktan sonra galiba mundar ettik.
Bunlar oldu.
<laughs> Bunlar oldu. Galiba bu koltuk kaplanacak. Bunda bir sıkıntı yok. Bunların suyunu çektik. Artık kurumaya bırakıldılar. Cumartesi araba takılacağı için.
Evet. Beyler. Roof hazır. İstediğiniz yani isteyen de istediği yerde <laughs> istediği yerde gelsin. Kardeşimle derim.
Evet, günü bitirdik. Çok emek var bu arabada, çok. Uçak diyorsun, paspas çektiriyorsun. <laughs>
<laughs> Askere gideceğim ya, ona hazırlık yapıyorum kanka.
Yani şimdi tuvaletler pırıl pırıl olacak. Koltukları temizledik. Artık bunları buraya böyle kurumaya bıraktık. Emeği geçen Töre'ye ve Arda'ya çok teşekkür ederiz. Projemizin devamı için takipte kalmayı unutmayın.